Benim adım Narin. Henüz doyamadan soldu gülüşlerim. Güpe gündüz kıydınız bana ama hala karanlıkta ölüm sebebim. Nefesimi keserken gösterdiğiniz cesareti itiraf edemediniz neden kıydığınızın sebebini. Madem siz susabilecek kadar vicdansız ve korkaksınız, tamam, ben haykırıyorum o zaman. Hepiniz birlikte katlettiniz minicik bedenimi.
Kalbimi kırıyorlar anne, her gün biraz daha ağır. Yalanlar söylüyorlar,
Benim adım Narin.
her söz öncekine sağır.
Gözlerimi yumduğum anlarda Ağustos sıcağında üşüdüm. Ama 19 gün o pis suların altında bedenim çürürken daha da çok üşüdüm.
İyileşiyor, bağır çağır,
Hepiniz biliyorken aslında ilk andan beri olmadığımı,
bir
sahte gözyaşlarınızı gördükçe
çocukluğum,
sizin yerinize ben utandım gömdüğünüz o derenin içinde.
sokak anne,
El birliğiyle siz çürütmeye terk ettiniz narin bedenimi.
istemiyorum, kendimce direniyorum.
Benim adım Narin.
Bir yanım
Henüz eskitemeden sahipsiz kaldı kırmızı terliklerim.
bir yanım
Hep başkalarının düğünlerinde giydim. Çok sevdiğim, bedenime uygun minik gelinlikleri.
anne, beni anlayan
Hayallerimi benden çaldınız.
da yüklerim çok senin,
Tıkıştırdığınız o boş çuval değildi elbette hayalim.
başımı koysam biraz
Büyüyüp ben de giyecektim bir gün o beyaz gelinliği.
anne, derdim dağlardan,
Hep birlikte siz giydirdiniz minicik bedenime kefenimi.
elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne.
Benim adım Narin. Bilseydim katilimin kim olduğunu sır olarak saklayacağınızı, gözyaşlarının dinip de başka narinler için umutların çoğalacağını, adaletin sağlanması için sizin değil de 85 milyonun çabalayacağını, biraz daha çırpınır, daha derin tırmalar, daha fazla ısırır, avuçlarımın içinde daha fazla ipucu bırakırdım.
Gücümün takati buna yetmedi. Ama en azından biriniz, sadece biriniz çıkıp huzura kavuşturun artık ruhumu. Huzura kavuşturun artık ruhumu. Huzura kavuşturun artık ruhumu.
Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne derdim dağlardan çok, sorma halim hiç gücüm yok. Elinde derman kaldıysa başımı okşa biraz anne.